Evet arkadaşlar, bir de buradan video çekeyim dedim. Efsane bir ortam var. Evet, güneş tam arkamda batacak birazdan. Birazdan plaj partileri başlıyor. Gündüz de var ama gündüz hava otuz beş derece olduğu için aşırı sıcak. O yüzden akşamleyin gece geç saatlere kadar, ikiye kadar falan böyle cıstak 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 bol miktarda eğlence var. Etrafta bol miktarda sarhoş insan geziyor. Özellikle Ruslara düşkün Türk erkeklerine çok tavsiye ederim. Sa- Bir sürü Rus sarhoş kadın dolaşıyor etrafta belli bir saatten sonra. Ve hepsi muhabbet istiyor. Ee, keyifli bir yer burası. Biz çok sevdik. Gayet e, gelinebilir, tatil yapılabilir. Antalya gibi bir yer ama fiyatlar tabii çok ucuz. Bedava gibi. Ha, bir pizza yiyorsunuz yüz yirmi lira falan. Bir bira altmış beşlik yani yarım litreden fazla altı yüz elli mililitrelik bir bira seksen lira sadece. Bedava. Bedavadan biraz pahalı. Goa'ya gelin. Goa güzel bir yer. Arambol Beach.